Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 3 Eylül 2022 haftanın yıldızları kataloğu çıktı. İlk yayınlanan haliyle tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, cuma akşamları ya da cumartesi sabahları yeni ürünler de eklenebiliyor. İlk yayınlanan haliyle ilk sırada Eker'den yoğurt var. 2 kiloluk bidon 33 lira. Palmolive'den duş jeli çeşitleri olacak. 500 mililitrelik seçenekler 28 lira. Peros marka konsantre yumuşatıcı çeşitleri gelecek. 1440 mililitrelik şişeler 30 lira. Kebir yoğurt da var arkadaşlar. Bu da 1,5 kilogramlık bidon 26,50. Porçöz'den pas ve kireç çözücü 1 litrelik şişesinde 15 lira. Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri olacak. 1 kilogramlık paketler 86 lira. Çaykur Altınbaş siyah çay var. 500 gramlık paketler 44 lira. Dalin bebek şampuanları 700 mililitrelik 30 lira. Yörük süt yoğurt da var. 2 kilogramlık bidonlar 30,50. Sensodyne hassas beyazlık diş macunu olacak. 75 mililitrelik kutular 30 lira. Arkadaşlar bu arada kısaca hatırlatmak isterim. İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel ve gerçek kataloglarını yayınlıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Derbi Samurai 3 bıçaklı tıraş bıçağı olacak. 10'lu poşet 34 lira. Hacışakir banyo sabunu da var. 4 tane 200 gramlık paket 45 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Bref Power Active klozet bloğu var. Üçlü paket 40 lira yerine 20 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Dardanel'den ton balığı olacak. 2 tane 185 gramlık 93 lira yerine 45 lira. Evet arkadaşlar, katalog bu şekilde yayınlandı. Cuma ya da cumartesi sabahları yine ürünler eklendiğinde videosunu paylaşıyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.